Yıl bin altı yüz elli bir. Osmanlı Sarayı o gece hiç olmadığı kadar sessizdi. Sarayın loş koridorlarında mumlar titriyor, duvarlardaki gölgeler sanki fısıldaşıyordu. Ve o sessizliğin içinde Kösem Sultan son gecesini yaşıyordu. Kösem Sultan, yoksul bir Rum kızıyken saraya girmiş. Yıllar sonra imparatorluğun en güçlü kadını olmuştu. Devleti perde arkasından yöneten, padişahlar yetiştiren, bir devri şekillendiren bir isimdi o. Ama artık tahtın etrafında yeni bir güç yükseliyordu. Gelini Turhan Sultan. Naîmâ ve Peçevi tarihçilerine göre Kösem ile Turhan arasında bir iktidar savaşı yaşanıyordu. İddialara göre o gece Kösem Sultan'ın ortadan kaldırılması kararlaştırılmıştı ve gece yarısına doğru birkaç bostancı sessizce odasına girdi. Kösem Sultan gelenlerin niyetini anlamıştı. Bazı kaynaklarda "Durun, ben bu devlete yıllarımı verdim" diye bağırdığı yazılır. Ama sesini duyan olmadı. Tarihçilerin çoğu onun ipek bir perdeyle boğdurulduğunu yazar. Bazı rivayetlerde ise kendi tesbihini savunmak için kullandığı bile söylenir. Sabah olduğunda Osmanlı tarihinin en kudretli kadını artık yoktu. Cesedi gizlice saray bahçesine gömüldü. Yerine Turhan Sultan geçti. Böylece Kösem Sultan'ın saltanatı sona erdi. Kösem Sultan'ın son gecesi. Bir iktidarın bittiği, tarihin yön değiştirdiği an ve belki de Osmanlı'nın kalbinde yaşanan en sessiz darbeydi.